Hayatımda ilk defa birinin kadınlar gününü kutlayacağım lan. Çok heyecanlıyım ben.
İlk başta öyle oluyordu hocam. Ondan sonra step by step olayı.
Ne? Oğlum benimle Türkçe konuşsana lan.
<laughs> Tabii tabii. Yani zamanla alışırsın diyorum.
Şşş, sana bir şey soracağım.
Yani ne soracağım?
Sence benim hediyemi beğenir mi lan?
Ne? Hediye mi? Ne zaman aldın lan? Ben de habersiz mi aldın? Çakal.
Aldım lan. Sanki sen almamışsın. Comeş.
Aldım. Nasıl hediye?
Ne aldın lan?
Şahane. Ayna aldım ama sadece ayna değil. Dur açayım. Aynı zamanda dikiz aynası da oluyor arabaya koyunca.
He, ben de çanta aldım. Mor rengi özellikle seçtim çünkü Jülide mor renge bayılıyor. Sen de az şerefsiz değilsin lan üçkağıtçı.
Senin gibi yani diyorsun.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Bir susun ya. Ya bir susun ya. Bir huzur verin ya. Dır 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 vır vır vır. Üf, zaten moralim bozuk.
Ne oldu kız? Kederli kobra.
Sorma Beşoş. Sonunda bir adam buldum dedim. O da fakir çıktı.
Fakir mi? Vay alçak herif.
Terbiyesiz.
Hem ne terbiyesiz. Açım dedim, yemek yiyelim dedim. Dürümcüye götürdü. Aha, bir drink alalım dedim. Hayrattan su içirdi. Onu geçtim. Her şeye tamam. Ulan otobüse bindik ki benim gibi bir kadın. Pes, pes. Akbili bitik çıktı adamın ya. Akbili yok ya. Hadsiz.
Ne var bunda?
Benimki hep boş zaten.
Bu öyle değil ama. Kumpiri bile sade yiyor. Düşünün artık.
Bak bu olmadı işte ha. Bu olmadı, bu olmadı.
Incredible, I can't believe it, oh my god.
Ne diyorsun oğlum sen? Manyak mısın lan?
Bir filmde duymuştum. İşe yarar diye çalışır diye bir cümle kurayım dedim. Kızı etkilerken yani.
Garip gureba adamla çıkılmaz kardeş. Tam bir işkence.
He ya, ben de hiç fakirleri haz etmem vallahi.
Aynen zıvaynen yani.
Efendim Ufuk Bey. Ah! Ödemeli arıyor, hadsiz. Tam fakir ya.
Yok artık ya, abartmış, bu kadar da olmaz ya yani. İnternet ortamında bile yok böylesi ya.
Fakir değil mi lan? Hepsi aynı işte.
He.
Sizi de kendi derdimle geldim. Kusura bakmayın. Bu arada niye geldiğinizde sormadım tabii. Hazır yeri gelmişken sorayım. Buyurun.
Biz mi geldik?
Abi, biz geldik ya abicim.
He.
Biz geldik de bir şey için geldik. Ne için geldiğimizi unuttum vallahi, hatırlamıyorum.
Ha, bilgisayar olunca her şeyi takır takır ezberlersin. Biz niye geldik buraya oğlum? Söyle, o nedir? Zihir askız makın seni. Sen şimdi var ya zıvanada çıkaracağım seni.
Abicim hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Zaten ben önce alacağımı aldım anam. Tamam mı?
Ne acı betin ne? Bir söylediğin bir anlaşılsın tabii, kurban olayım ben sana ya. Sen ne diyorsun oğlum? Senin ağzını bak, konuşurken ağzını aç. Aha böyle aa de yani, ağzını aç.
Abicim, abicim bu diyalogtan sen hiçbir şey anlamadın mı yani? Alacağımızı aldık diyorum.
Bir de tükürmeden konuşsan, konuşsan.
Bu hikayenin önermesinin farkında değilsen ben ne yapayım? Hadi esen kalın, ben gidiyorum, öpüldünüz.
Öyle miydi?
Oh canıma değsin. <laughs>
Aa, delirdi vallahi çocuk.
Vallahi aslına bakarsan en doğru hareketi yaptı uyanık. <laughs> Pencereyi de bana bıraktı. Oğlum.
Bu nasıl bir uyanıklık lan?
Çaresiz bir uyanıklık gülüm. Cücü nasılsın, iyi misin Allah aşkına ya?
Üf, değilim ya.
Neden?
Neye elimi atsam kuruyor. Aa, bu arada neden geldin Beşoş?
Bilmiyorum. Anam, anam, anam.
Lan iyi misin?
No!
Gerizekalı.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.